Anlamına göre cümlelerde öncelikle olumlu cümleyi değerlendireceğiz. Eğer bir fiil cümlesi varsa fiil cümlelerinde bahsedilen işin, oluşun gerçekleşmesini, yapılmasını bekleyeceğiz. Eğer iş ve oluş gerçekleşmişse olumlu cümleden bahsedebiliriz. Cümlemiz isim cümlesi ise isim cümlelerinde de söz edilen kavramın var olduğunu, bulunduğunu görmemiz gerekiyor. Örnekler üzerinden daha iyi anlayabiliriz. Bursa bu mevsimde soğuktur cümlesinde soğuktur yüklem. İsim soylu bir kelime yüklem olduğu için daha önce gördük, isim cümlesidir bu. Şimdi soğuk ifadesi var mı? Var. Dolayısıyla yüklemin var olduğunu görüyoruz. İsim soylu sözcüğün yüklem olduğu bir cümle. Burada yüklemin var olduğunu görüyoruz. Olumlu cümle diyeceğiz. Şöyle deseydik, Bursa bu mevsimde sıcaktır deseydik, o da olumlu cümle olacak mıydı? Evet, olacaktı. Bu sefer sıcak kavramından bahsetmiş olacaktık. Yüklem sıcaktır olacaktı. Var mı sıcak olma durumu? Var. Varsa o zaman olumlu cümledir. İkinci örneğimiz fiil cümlesi. Yarın daha erken gelmelisin cümlesinde yüklem gelmelisin ve fiil. Bakın fiil cümlesi. Peki gelme ifadesi yapılmış ve yapılacak olduğu belirtiliyor mu? Evet. Herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Burada da olumlu cümleden bahsedeceğiz. Bu binanın yerinde şeftali bahçesi vardı cümlesinde var olma durumu söz konusu. Dolayısıyla bu cümleye de olumlu cümle diyeceğiz. Evet, bir sorumuz var. Adam eşini kör bıçakla kıtır kıtır kesti diye bir cümle. Pek hoş bir cümle değil. Biraz esprili de yazmışız oraya ama olumlu mudur diye sorarız. Bakın, kıtır kıtır kesmek bize olumsuz bir şey anlatıyor olsa bile burada kesme olayına bakacağız biz. Kesme olayı gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O zaman fiil gerçekleşmişse bu cümle olumlu bir cümledir diyeceğiz. Aynı şekilde koronavirüs tüm dünyayı perişan etti deseydik, bakın aslında olumsuzluk hissettiriyor bize cümle. Ama perişan etme olayı gerçekleşti mi? Gerçekleşti. O zaman olumlu cümle diyeceğiz. Dedem vefat etti dediğimizde, vefat etmek kötü bir tabir gibi gelse de vefat etme eylemi gerçekleşti mi? Gerçekleşti. O zaman olumlu cümledir. Olumlu cümleyi gördük. Şimdi bir de olumsuz cümleye bakalım. Nedir olumsuz cümle? Eğer elimizde bir fiil cümlesi varsa bu fiilin, bu işin, oluşun gerçekleşmediğini görmemiz lazım. Yapılmayacağını anlamamız lazım. Eğer elimizde bir isim cümlesi var ise bahsedilen kavramın Gerçekleşmediğini, olmayacağını, bulunmadığını görmemiz lazım. Bu tip cümlelere olumsuz cümle diyeceğiz. Fiil cümlelerinde olumsuzluk MA olumsuzluk ekiyle yapılıyor. İsim cümlelerinde ise sız ekini kullanabiliriz olumsuzluk yapmak için. Ya da yok, değil sözcükleriyle olumsuzluk elde edebiliriz. Ayrıca NN bağlacıyla da biz olumsuz cümleler kurabiliyoruz. Örnekler üzerinden görelim. Yarın geç gelmemelisin ifadesinde fiilin M olumsuzluk ekini aldığını görüyorsunuz. Geç gelmemelisin, gelmemek ifadesi olumsuzluk bildiriyor. İkinci cümlede buraları daha önce hiç görmemiştim cümlesinde yine fiilin M olumsuzluk ekini aldığını görüyorsunuz. Buraları görmüştüm deseydi olumlu cümle olacaktı. Görmemiştim dediği için olumsuz cümle. Ateşle oyun olmaz. Mezmaz geniş zaman olumsuzluk ekini görüyorsunuz. Ateşle oyun olur deseydi olumlu cümle olacaktı. Bakın daha önce gördüğümüz örnek. Bursa bu mevsimde soğuktur dediğimizde olumlu cümle demiştik. Ne yaptık? Bir isim cümlesi olduğu için değil ifadesiyle olumsuzluk yaptık. Bursa bu mevsimde soğuk değildir. Bu cümle artık olumsuz cümle oldu. Ankara bugün hem elektriksiz hem susuz. Bakın orada bağlaçlarda da bağlandığını görüyoruz ifadelerin. Elektriksiz, susuz, sız ekleri cümleye olumsuzluk anlamı katmış. Hayatta hiçbir şey vazgeçilmez değildir ifadesinde yine bir olumsuzluğu görüyoruz. Bu dünyada beni anlayan bir Allah'ın kulu yok. Yok ifadesi de orada olumsuzluk içermiş. Var deseydi olumlu, yok dediği için olumsuz olacak. Olumlu cümleyi anlatırken şeftali bahçemiz vardı gibi bir cümle vardı, hatırlayın. Şeftali bahçemiz vardı cümlesini olumlu demiştik. Şeftali bahçemiz yok dersek olumsuz cümle olur. Olumsuz cümlede bazı hatırlatmalar yapmak gerekiyor. Mesela cümleler yapı bakımından olumsuzluk içerdiği halde anlamının olumlu olduğunu görebiliyoruz. Ne demek yapı bakımından olumsuzluk? Yani olumsuzluk anlamı taşıyan kelimelerin kullanılması ya da olumsuzluk eklerinin kullanılması bunun yapı bakımından bir özelliğidir. Ama biz yapıyla ilgilenmiyoruz. O cümlenin anlamına bakıyoruz. Dolayısıyla örneğe baktığımızda çocuklarının okumasını istemiyor değildi.
Dediğimizde bakın orada istemiyor derken M olumsuzluk ekini aldığını görüyoruz. Bir de üstüne değil ifadesi var. O da olumsuzluk bildiriyor. Yani aslında yapıca incelendiğinde görüntü itibariyle olumsuzluk unsurlarını taşıyor. Ama bizi o ilgilendirmiyor. Çocuklarının okumasını istemiyor değildi dediğimizde aslında istiyordu demek istiyoruz. İstiyordu ifadesi anlam olarak olumlu mu? Olumlu. O zaman buna olumlu cümle diyeceğiz. Cezaya çarptırılanlar suçsuz değildiler. Bakın hem sız hem de yine değil ifadesi kullanılmış olumsuzluk olarak. Ama ne demek istiyor aslında? Cezaya çarptırılanlar suçluydular diyor. Suçlu olma durumu var mı? Var. Suçlu olma durumu varsa burada olumlu cümleden bahsedeceğiz. Başka bir hatırlatmamız NN bağlacı ile ilgili. NN bağlacının kullanıldığı cümlelerde yapı bakımından olumlu bir durum görülür. Yani olumsuzluk eklerinin alınmadığını, olumsuzluk ifadelerinin taşınmadığını görüyoruz bu cümlelerde. Fakat cümleyi okuduğumuzda o cümlenin bize olumsuzluk çağrıştırdığını görürüz. Cümlemiz ne arayan var ne soran ifadesi. Bakın arayan var, soran var. Tabi orada eksiltili bir ifade de var aynı zamanda. Ama ne arayan var ne soran var derken aslında arayan ve soran yok demek istiyoruz. NN bağlacı orada yapı bakımından olumlu görünse de anlamca olumsuz cümle kurmuş oluyor. Dolayısıyla bu cümle artık olumsuz cümledir diyeceğiz. Anlamına göre cümleleri değerlendirirken olumlu ve olumsuz cümlenin yanında bir de içinde soru anlamı bulunduran, karşılığında bir cevap beklenilen cümleleri de görüyoruz. Bunlara soru cümlesi diyeceğiz. Bunlarla ilgili örneklere de bakalım. Birkaç örneği incelediğimizde babası çocuğa ne getirmiş cümlesinde bakın ne kelimesiyle soru sorulmuş, babası çocuğa oyuncak getirmiş gibi karşılığında bir cevap verebiliyoruz. Babası çocuğa ne getirmiş cümlesini söyleyen kişi karşıdan bir cevap bekliyor. Soru sormuş. Bu tip cümlelere soru cümlesi diyeceğiz. Yine aynı şekilde daha sonra nereye gidecekler ifadesinde bir soru anlamı var. Ankara'ya ne zaman yerleştiniz cümlesinde de yine bir soru anlamı var. Bunlar soru cümleleridir. Fakat her soru kelimesinin kullanıldığı cümleler soru cümlesi değil. Buna dikkat edeceğiz. Ne olabilir? Mesela bu hatayı kimin yaptığını bilmiyorum diye bir cümle olsun. Orada kim ifadesi soru anlamı taşısa bile cümlenin genelinde soru anlamı yoktur. Dolayısıyla böyle cümlelere soru cümlesi demeyeceğiz. Buna dikkat edelim.
Anlamına göre cümlelerin dersin başında hatırladığınız gibi çok dallandırıp budaklandırıldığını, kaynaklarda çok fazla maddeler halinde işlendiğini söylemiştik. Dolayısıyla biz cümleleri anlamına göre değerlendirirken işte hayıflanma cümlesi, neden sonuç cümlesi, koşul cümlesi, şart cümlesi, ünlem cümlesi vesaire gibi bir sınıflandırmaya tabi tutmaya kalktığımızda hakikaten ucu açık bir durum bu. Dolayısıyla biz bunu cümleyi gördüğümüzde anlamına bakarak çıkarabilmeliyiz. Bizim için burada esas olan soru anlamı taşıyıp taşımadığı, bir de olumlu ve olumsuz cümle ifadeleri, buna dikkat edeceğiz. Şimdi ne yaptık? Yüklemin türüne göre cümleleri, öğenin dizilişine göre cümleleri ve anlam yönünden cümleleri sınıflandırdık. Şimdilik bu kadar. Yapı bakımından cümleleri de ikinci videomuzda izleyebilirsiniz.